18. bölüm. Çocuğun ile eşin sana aynalık yapıyor. Boşandınız ve ayrıldığın eşinle ilişkin, iletişimin, aran kötü. Şimdi bu durumun dengeye alınmasıyla ilgili bir nefes çalışması gerçekleştirelim. Lütfen rahat ve sakin bir ortama geçin. Kulaklıklarınız varsa kulaklıkla dinlemenizi tavsiye ederim. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Şu an bir dağın yamacında olduğunu hisset. Bütün ormanı görebildiğini, manzarası geniş bir açıdasın şu an. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Güvende olduğunu hisset. Huzurlu olduğunu hisset. Değerli olduğunu hisset. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Hayatında seni üzen, seni kıran herkesi zihninden bir geçir. O insanları zihninden bir geçir ve o insanlara bir seslen. Neden bana bunu yaptınız? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Bana bunu neden yaptınız? Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al Ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi bu kişilere şunu söyle. Allah rızası için ve soyumun iyiliği için ben hepinizi affediyorum ve bağışlıyorum. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi asla affedemem dediklerini bile yavaşça, sakince affet. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Şimdi avuçlarımızı ovuşturalım. Avuç içlerimiz ısınsın, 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 ısınsın. Sol avucumuzu sağ omzumuza, sağ avucumuzu da sol omzumuza alıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Güvende olduğunu hisset. Ve şu an içindeki çocuğa sarıldığını hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. İçindeki çocuğa şunu söyle. Geçmişte yarım bıraktığım, helalleşemediğim, toparlayamadığım tüm durumlar için şunu anlıyorum. Yarım bıraktığım her şeyi önümde buluyorum. Geleceğimin nasıl olacağının artık farkındayım. Geçmişte neyi yarım bıraktıysam önüme geliyor ve ben onu yaşıyorum ve isyan ediyorum. Küçük çocuk, ben doğduğum günden şu ana kadar beni üzen, beni kıran, hakkımı yiyen, canımı yakan, asla affedemem bile dediğim kişileri yine söylüyorum. Allah rızası için bağışlıyorum, affediyorum, hakkımı helal ediyorum. Ve bunu aynı zamanda soyumun iyiliği için yapıyorum. İçimdeki çocuk, sen herkese kırgın olduğunda etraftaki insanlarla da aramda kırgınlıklar oluştuğunun farkındayım. Ben herkesi bağışladım ve affettim. Lütfen sen de herkesi bağışla ve affet. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al Ve yavaşça nefes ver. Güvendeyim, huzurluyum, sağlıklıyım. Allah'ım, ayrıldığım eşimle en azından düzgün iletişim kurabilmeye ve çocuğumuz için birlikte fikir birlikteliği yapabilmeye, birbirimizle barış içinde konuşabilmeye niyet ediyorum ve bu konuda senin katından yardım niyet ediyorum. Ne olur bana yardım et. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ben eşimi affettim. Aramızda her ne yaşandıysa ben eşimi affettim. Niyet ediyorum o da beni affetsin. Ve hayatında o da mutlu olsun. O da kendi için bir şeyler yapabilsin. Onun da işleri rast gitsin. Allah onun da iyiliğini versin, benim de iyiliğimi versin. İçimden bundan böyle hiç kimseye olumsuz bir düşünce ve duygu göndermemeye niyet ediyorum. Ve bunun için tövbe eder ve Rabbime söz veririm. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Ve şimdi evladınla, sevgili evladım, çocukluğumda kendime olan öfkem, etrafıma olan öfkem, onları aldım ve evliliğime getirdim. Ve bunu eşimle de yaşadım. Ben hem geçmişimle hem eşimle helalleştim. Seninle de helalleşmeye niyet ediyorum. Lütfen beni affet. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Ben seni seviyorum. Senin anne ve baba tarafından atalarını da seviyorum. Herkesi seviyorum ve herkesi bağışladım. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al Ve yavaşça nefes ver. Senin mutluluğunu istiyorum. Her zaman güvende olmanı niyet ediyorum. Allah'ım, ben, soyum, sevdiklerim ve bütün inananlar sana emanet. Hepimizi lütfen katından koruma altına al. 3 nefes daha alıp veriyoruz ve gözlerimizi açıyoruz. Hoş geldiniz. Bu çalışmayı lütfen 21 gün boyunca uygulayın. Günün herhangi bir saati olabilir. Birkaç kere de uygulayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Yeter ki gönülden bunu 21 gün boyunca uygulayın. Şifa olsun.